İlanına boya yazıyorsun, telefon susuyor. Ama boyalı olduğu için değil, boyayı yanlış anlattığın için. Çoğu satıcı şunu yazıyor, komple boyalı. Bu cümle fiyat öldürür. Çünkü alıcı şunu düşünür, ne oldu da komple boyandı? Şase mi gitti, podye mi oynadı? Araba ağır mıydı? Yani sorun boya değil, sorun belirsizlik. Alıcı boyaya değil, saklamaya fiyat kırar. Şimdi ayrımı net yapalım. Bir araba boyalı olabilir ama iki tür boya vardır. Bir, darbe boyası. İki, kozmetik boyası. Darbe boyası, şase, podye direkt etkilenmiş. Kozmetik boya, çizik, güneş yanığı, estetik. Sen bunu ayırmazsan alıcı en kötüsünü yazar. Mesela yanlış ilan komple boyalı, sorunsuz, hiçbir şeyi açıklamıyor. Doğru ilan, araç komple kozmetik boyalıdır. Ağır hasar kaydı yoktur. Şase, podye, direkler orijinaldir. Tramer toplamı on sekiz bin lira park sürtmelerinden oluşur. Bak ne oldu? Boya duruyor ama korku gidiyor. Mini eğitim, sorun yazma, sebep yaz. Boyalı değil. Neden boyalı, hasarlı değil. Neresi, ne kadar, nasıl, işlem var değil. Ne işlem, ne zaman, niye? İlan araba satmaz. Güven sat. Güveni kuramazsan pazarlık sana kurulur. Şimdi boya dilini doğru yönettin diyelim. Ama alıcı ilanda sadece yazıya bakmaz. Fotoğrafa bakar, videoya bakar ve çoğu satıcı burada ikinci kez para yakar. Bir sonraki bölümde sana şunu göstereceğim. Sadece foto neden yetmez? Soğuk çalıştırma videosu neden pazarlığı keser? Motor üstü, direksiyon, koltuk görüntüsü alıcıyı nasıl sakinleştirir? Unutma, foto ilanı gösterir, video satışı yapar. Devamı dördüncü bölümde.